Uyumadın mı hala?
Yatamıyorum. Sinirimden yatamıyorum. Ben yatağa giriyorum, yatak beni geri atıyor.
Tamam gel hadi biraz sakinleş.
Ben ablamı boğmadan sakinleşemem Kerim.
Çok güzel bir çözüm gerçekten. Dünyada en sevdiğin insanlardan birini boğacaksın. Bravo.
Ya üf, aman ya sen de. Bilmediğin şeyler var. O tam bir alçak.
Tamam. Sen gene garip garip şeyler saklıyorsun benden belli. Güzel, devam et. Evliliğimiz için çok faydalı bir şey yapıyorsun. Devam et. Ceren su çiçeği olmuş.
Ne? Mehmet.
Ya dur bir şey yok. Baktım mışıl mışıl uyuyor. Ya zaten Ceylan da bakmış. Döküntüsü de yok. Yeni aşı oldu hem.
Ceren'in de aşısı vardı tatlım. Demek ki neymiş? Olunca oluyormuş işte.
Ya of.